SOLIDWORKS 2015 günlük işlerinizi daha kolay ve daha hızlı yapabilmeniz için birkaç yeni iyileştirme tanıtıyor. Yeni görünüm seçicisi size görünümü kolayca hareket ettirme seçeneği veriyor. Ayrıca bir de ön izleme penceresi mevcuttur. Gizli bileşenleri görünür yapmak zorunda olmaksızın unsur ağacından seçerek ön izlemesini görebilirsiniz. Bileşenleri izole etme işlemi de SOLIDWORKS 2015'te geliştirildi. Artık bir bileşeni düzenlerken de izole edebilirsiniz. Ayrıca bir ilişki üzerinden de ilgili bileşenleri izole etmek artık mümkün. Burada bu iki döküm bileşenini izole edeceğiz ve bir görünüm durumu oluşturacağız. SOLIDWORKS 2014'te bu montaja yeni bileşenler eklenince varsayılan olarak bu görünüm durumuna eklenmiş olurdu. Şimdi bu görünüm durumunu korumak için yeni bileşenleri otomatik olarak belirtilen görünümün dışında tutmamızı sağlayacak bir seçenek mevcut. SOLIDWORKS 2015 yeni harika grafiksel referans görüntüleyicisi ile size bileşen seviyesinde alt ve üst öğeleri izleme yeteneği veriyor. Çizimler gibi iç referanslarda referans okunun yanında listelenmektedir. SOLIDWORKS 2015 seçim işlemini çeşitli şekillerde geliştirdi. Farenin sağ tuşunu kullanmak suretiyle elde edilen yeni bir araç çubuğu size en sık kullandığınız komutları veriyor. Burada yüzeylere filtre uyguladık ve bazı geometrileri seçtik. Sıklıkla işlemlerinizi tamamlamadan önce yanlışlıkla seçimden çıkmış olabiliyorsunuz. Artık bir önceki seçime geri dönmenizi sağlayarak bizi zaman ve efor kaybından kurtaran yeni bir yeteneğe sahibiz. Küçük yüzeyler gibi seçimi zor öğelerle uğraşmak SOLIDWORKS 2015'te çok daha kolay. Tekrarlı küçük fare hareketleriyle seçim filtresi değiştirilebiliyor ve böylece bir seçim yapabilmek için öğeye yaklaşma ve uzaklaşma ihtiyacımız azalıyor. Seçim setleri daha sonraki tasarım ve analiz çalışmalarınızda kullanmak üzere önemli geometri bileşenlerinizi bir seçim klasöründe saklamanıza izin veriyor. Grafik alanındaki ve unsur ağacındaki araç çubukları artık özelleştirilebiliyor. Bu örnekte bu araç çubuğuna delik sihirbazı komutu ekleyeceğiz. Şimdi hızlı bir yüzey seçilebilir ve standart bir delik için bir konumu hızlı ve kolayca belirleyebiliriz. Toolbox bileşenlere özel konfigürasyon isimleri vermenize izin verecek şekilde geliştirildi. Ayrıca bileşenlerin unsur ağacındaki ya da malzeme listesindeki görünüm yolu da değiştirilebiliyor. Şimdi unsur ağacında dosya adını malzeme listesinde konfigürasyon adını göstermek için değişiklik yapalım.
Kasa etrafındaki deliklere standart metrik 6 cıvata yerleştirebiliriz. Unsur ağacında dosya adlarının gösterildiğini görebilirsiniz. Ve eğer bir malzeme listesi oluşturursak bileşenlerin konfigürasyon isimleriyle raporlandığını görebilirsiniz. SolidWorks 2015 kullanıcı deneyimini önemli ölçüde geliştiriyor ve işlemleri daha hızlı ve daha kolay yapmanızı sağlıyor.